Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle 4 Aralık haftasında İkizler Burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Evet, bu hafta biraz aşkla başlayalım. Hep işte başlıyoruz. Yeni bir aşk var mı? Evet, bu hafta kaderini etkileyecek gerçekten önemli bir insan, kadersel noktada bir döngüyü tamamlaman gereken bir insanla karşılaşma durumun söz konusu olabilir arkadaşlar. Evet, salı günü olursa bayağı bir sıkıntı. Ama perşembe ya da cuma olursa hakikaten çok güçlü, ruhuna hitap eden, seni mutlu edecek bir insanla karşılaşma durumun söz konusu olabilir. Ama burada dikkat edilmesi gereken sevgili ikizler, öncelikle bize şunu söylüyor. Burada hani bir ilişki başlar ama o başlangıç sürecinde yaşanacak bazı sıkıntıların varlığı bir anda seni demoralize edebilir, bir seçim yapmak durumunda bırakabilir. Hemen küsüp gitmemeni tavsiye ediyorum. Eski sevgili döner mi? Bana göre dönmez. Hayatında yeni bir sayfa açmış. Ha, mutlu mu değil ama artık yapması gerektiğinin bu olduğunun kararını verdiğini söylüyor kartlar. Haberiniz olsun. Peki yalan rüzgarı, mutsuz, sorunlu ilişkilere baktığımızda zaten çok ani gelişecek bir öfke problemi olabilir ya da çok ani pratik bir çözümle bir şeyleri düzeltmeye çalışıyor olabilirsin. Ama salı gününe çok dikkat etmeni tavsiye ediyorum. Çünkü burada sen evet o birlikteliği, o gücü bayağı bir oturtmaya çalışıyorsun. Hatta aranızdaki ilişkide bazı şeyler, güçler söz konusu olabilir. Burada dikkat edeceğiniz şey üçüncü bir şahsın varlığı görünüyor. Yani sizin dışınızda, ikinizin dışındaki üçüncü bir insan yüzünden bir ortalık karışacak, bir yüzleşme yaşamak durumunda kalacaksınız. Ve hani artık bir şeyleri netleştirmek adına, kafanızdaki soru işaretlerini, şüpheleri, güvensizlikleri yok etmek adına önemli bir konuşma süreciniz olacak burada. Ve artık hani Cuma'ya kadar bu sizi ikna etmeye çalışması, yanlış anlaşılma ya da fazlasıyla üstünüze gelinen ailede olabilir bu durumlardan nasıl sıyrılmanız gerektiği konusunda da ciddi bazı konuşmalar oluyor ve Cuma günü bir toparlama olacak. Ancak burada şöyle bir şey var. Siz Cuma günü bir şeyleri evet, çünkü ilişkideki gücünüzün farkındayız. Yani gerçekten seviyorsunuz, gerçekten seviliyorsunuz ama bir türlü uyuşmayan bir şeyler var. Tamamlanmayan bir eksik var. Bunu da işte ikizlerin en büyük handikapı budur. Her şey yüzeysel, temelindeki o saf ve öz bilgiyle, basit derken şey anlamı, kolay anlamında ya da harcanabilir olarak düşünmeyelim.
Simple, yani en özde, en temel bilgiye sahip olmak diyelim. İşte bu bilgi size yetiyor. Yani bunun arkasını biraz daha araştırmak, biraz daha derin bilgiye sahip olmak, daha derin düşünmek, bakmak, büyük pencereden bakmak bu ilişkideki sıkıntıların çözülmesine daha çok yardımcı olacaktır gibi duruyor. Ama dediğim gibi hani bir şeyleri, evet ilişkiniz güçlü ama hep bir yeni başlangıç, yeni bir sayfa açma konusunda da ciddi sıkıntılar söz konusu olacak. Hani bir anda her şeyi toparladık derken bir anda ayrılabilirsiniz de, buna dikkat edin. Evet, şeye baktığımız ise, iş hayatımıza baktığımızda ise yeni bir iş peşinde koşturan, ben iş değiştireceğim, iş bulacağım diyenler çok umutlanacak bu hafta ama maalesef ki bu konuda istediğiniz performansı alamayacaksınız. İş yerinizde gerçekten önemli bir şeyler yapmak, hani oradaki sıkıntıları çözmek sizin için bu hafta daha hayırlı olacak. Yani iş değiştirmenin ya da yeni doğru bir fırsat bulmanın çok böyle sizi rahatlatabileceğini açıkçası düşünmüyorum arkadaşlar ben. Tam tersine burada bir şeyleri yüzleşerek, eksikleri gedikleri görerek bu işte kalmanın çok büyük bir faydası olacak gibi duruyor. Ama bazı şeyleri evet konuşacaksınız toparlanması için ama biraz zamana ihtiyacınız olacak. Belki de siz işte onu çok tahammülsüzlüğünüz arttığı için o zamana ihtiyacınız olmadığını, olması gerekiyorsa hemen olması gerektiğini düşüneceksiniz. Buradaki handikapınız da bu. O yüzden gidip kalmak arasında bir çelişkiniz olacak. Hatta iş yerinden ayrılıp kendi işini kurmak adına bayağı çaba harcayan arkadaşlar bu hafta biraz zorluklarla karşılaşıyorsunuz. Evet, istediğinizi almak için bir çabanız var ama çok da böyle mutlu bir hafta veremiyorum açıkçası bu konuda. Zorluklar daha ön planda olacak. Yurt dışı ile ilgili beklentileri olan arkadaşlar salı günü bazı sıkıntılarla karşı karşıya kalma durumu söz konusu olabilir. İş bulmak isteyen arkadaşlar ise Perşembe ve Cuma bu iki gün çok da faydalı olacak gibi duruyor. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz. Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle 4 Aralık haftasında Yengeç Burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Evet, hep işle başlıyorduk. Bu hafta aşkla başlayalım istedim. Evet, yeni bir aşk var mı bu hafta bize? Evet, Perşembe günü bir arkadaşınızın yardımıyla birileriyle tanışma, tanıştırılma durumu söz konusu olabilir. Ama burada bir bence çok ısınabileceğiniz, çok böyle haldır uldur gidebileceğiniz bir insan olmayacak. Ama pazar günü özellikle Karşılaşacağınız bir insan, yepyeni taze bir enerji, hatta güçlü, cesur, maddi olarak da birazcık sosyoekonomik statü diyelim, maddi demeyelim, sosyoekonomik statü olarak da sizinle aynı eşdeğerde, hatta sizi daha iyiye götürebilecek güçlü bir erkeğin gelişi ya da güçlü bir kadının gelişi görünüyor açıkçası. Hani burada gerçekten önemli bir fırsat var ama Perşembe günü karşılaşacağınız bir insan olursa çok da büyük bir fırsat beklemeyin derim açıkçası. Benim eski sevgilim geri döner mi? Hani bir şeyler olur mu? Bence burada böyle bir dönüş zamanı görünmüyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Evet, peki yalan rüzgarı mutsuz ilişkilere baktığımızda, evet ben çok kolay konuşmam bunu ama eğer boşanmak istiyorsanız salı günü sizin için çok önemli bir zaman dilimi olacak. Ya da eşinizin böyle bir kararı var, sen istemesen de artık bu konuda salı günü seni ikna edebilir. Bir boşanma arifesinde olan arkadaşlar için cumartesi bunun salı günü pardon, bunun mücadelesine girmek durumu söz konusu olabilir. Peki ilişkin sorunluysa, aldatılma durumu söz konusu özellikle varsa, yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim, pazartesi günü eğer ki sen hayatındaki mutluluğun, o ilişkinin keyfinin bir anda bozulduğunun nedenlerini arıyorsan, bence üçüncü şahıslar, aşıklar kartı ters gelmiş. Bunu iki türlü yorumlarım. Bir, aldatılmayı verir bu kart, fazlasıyla verir, haberiniz olsun. İki, aranızdaki sevginin artık koptuğunu, bittiğini ve bir türlü dönüştüremediğinizi, tekrar o eski günlerin keyfini alamadığınız bir durumu söz konusu edecek ve buna rağmen evet aldatıldığını öğrenmiş olabilirsin ya da üçüncü şahısların varlığıyla bu ilişki ciddi bir sıkıntıya girmiş olabilir. Böyle bir nedenin varlığını bulabilirsin. Gerçekten bunu tekrar o mutlu günlere geçmek için hani vazgeçmek, ilişkiden kopmak yerine hayır, ben daha önce de bununla mücadele ettim. Ben bu kişiyi, adamı, kadını yedirmem. Hayır, ben bunun peşinde koşacağım diye inatla bunun gerçekten şeyini yakalıyorsun. Ama kırgınlıkların, işte eskideki yaşanan günler, o aranızdaki paylaşım, keyifli zamanlar, hep bunları düşünüyorsun. Hep geçmişe takılı kalmış düşünüyorsun. İşte yengecin genel tavrıdır. Aidiyet duygusunu yakaladı mı bırakmayı sevmiyor. Ama birilerinden yardım dahi alacaksın, edeceksin ama bir şeyler artık zayıflamış, açık söyleyeyim. Ve senin yapmak istediğini hani aslında artık sen de farkındasın bazı gerçeklerin ama söyleyemediğini pazar günü bence karşı taraf söyleyip ayrılık teklifinde bulunacak. Hani ne kadar mücadele edersen et birazcık zorluklarla karşılaşacaksın bu hafta.
İş konusuna bakalım biraz da. İşte neler oluyor? Evet, burada özellikle bir mahkemeniz varsa salı günü, perşembe günü çok şanslı olacaksınız bu konuda. İstediğinizi alabilirsiniz. Resmi bir imza olabilir, bir fırsat olabilir. İşinizle ilgili bazı düzenlemeleri, bazı problemleri toparlamak istiyorsanız, evet, bununla da ilgili güçlü bir fırsatlar gelecek. Hani iş yerinden ayrılmak yerine iletişim kurmak, toparlamak ya da işte bir arkadaşınızdan bu konuda destek alıp hani nasıl toparlayabiliriz, nasıl edebiliriz gibi bir şeyleri görebilirsiniz. İş değiştireceğim, inatla iş değiştireceğim diyorsanız Perşembe günü evet birileriyle görüşürseniz, özellikle maddi olarak size daha iyi geleceğini düşündüğünüz, daha güçlü bir şeyin peşinde koşturmak olursa, evet, hatta pazar pazartesi de bununla ilgili sonuçları alma durumunuz söz konusu olacak. Yani iş değiştirmek isteyenler bu hafta kendi istedikleri gibi bir şeyler olabilir. Ama ben iş değiştireceğim diye bulunduğunuz iş yerinden insanlara söylerseniz cuma gününe çok dikkat edin. Hani şefiniz, müdürünüz, patronunuz kalkıp da Çınar Bey siz iş mi değiştiriyorsunuz gibi lap diye sizin karşınıza hani sırrını söyleme dostuna, dostun söyler, dostun söyler dostuna şeklinde bir ortalık karışabilir. Lütfen dikkat edelim. Bu arada ben iş değiştirmeyeceğim diyenler de bu hafta hani böyle çok büyük sıkıntılar görünmüyor. Sadece çarşamba ve cuma günü bu iki güne biraz dikkat etsin. İş bulmak isteyenler salı, perşembe ve pazar günü bu üç gün sizin için gayet hayırlı olarak görünüyor arkadaşlar. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.